İstanbul planını önüne katıp ne kadar arsa varsa ranta açan Başakşehir Belediyesi. İstanbul'un en çok arsa satan belediyesi, neredeyse her hafta bir ihaleye çıkılıyor. Nedeni ise Kanal İstanbul projesi. 3 yılda 304 bin metrekareyi aşan büyüklükteki dev bir arsa alanı satışa çıkarıldı. Belediyenin sattığı tüm bu arsalar beton yığınına döndü. Emlakçı gibi arsa pazarlayan belediye başkanı Yasin Kartoğlu bununla da yetinmedi. Yatırım ve kamulaştırma yapsın diye milyonlarca dolar borçlanma yetkisi aldı. Başkan hazır meclisten onayı alırken Atatürk Olimpiyat Stadı yanındaki 109 bin metrekarelik iki parseli satma yetkisini de ekleyiverdi. Ama Milli Eğitim Müdürlüğü Altınşehir'de ilkokul için acil arsa ihtiyacı var deyince yer yok yanıtı aldı. Öğrencilerin yaya olarak ulaşması imkansız bir alan teklif edildi. Ama söz konusu lüks konut olunca kapılar sonuna kadar müteahhitlere açıktı. 750 konutluk bir projenin yeşil alanı olarak gösterilen bölümü bile yok sayıldı. Yeni konutlar yapılsın diye milyonlarca dolara satışa çıktı. Atatürk Olimpiyat Stadı'na yakın 100 bin metrekarelik arazinin de imar planı konut için değiştirildi. Ranttan gözü dönen belediye cami alanını bile ranta kurban etmekten çekinmedi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın oluruyla cami alanı yarıya küçültüldü, konut geliri camiden cazip geldi. Görİstanbul.